Arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere on birinci sınıflarımızda okutulan hitabet ve mesleki uygulama dersimizin dördüncü ünite sonunda yer alan değerlendirme sorularının cevaplarını yapacağız. Birinci sorumuza başlayalım. Musikinin insan hayatındaki yeri ve önemi nedir? Örneklerle açıklayınız demiş. Musiki dinleyenlerin kalplerine neşe ve sevinç verir, insanların dini duygularını harekete geçirme hususundaki etkili bir araçtır. İslam toplumunda musikinin ibadetlerde Müslümanlara şevk ve heyecan vermesi ilk olarak Peygamberimiz döneminde Kur'an kıraatı ve ezan okuma gibi dini formlarda kendini göstermiştir. Hazreti Peygamber döneminden günümüze kadar İslam toplumlarında musiki, kültürün aktarılmasında, inancın ifadesinde ve dinin sevdirilmesinde çok önemli roller oynamıştır. Camilerde ve tekkelerde yapılan ibadet ve zikir esnasında icra edilen musiki meydana gelmiş ve buna da dini musiki adı verilmiştir. İslam geleneği musikinin sadece dini duyguların ifadesine değil, gündelik hayatta da kullanılabileceğini ortaya koymuştur. Peygamberimiz zamanında düğünlerde, bayramlarda, karşılama ve uğurlamalarda, yolculuklarda, savaşlarda musikinin icra edildiği kaynaklarda yazmaktadır. İkinci sorumuz, dini musikinin din hizmetlerine katkısı nedir? Dini musikinin fıtri ve ölçülü şekilde uygulanması insana güzel duygular yaşatır. Dini hayatın canlı ve etkili bir şekilde devam etmesine katkı sağlar. İnsanı dini duygularını güçlendirir. Dini musiki insanların duygu ve düşünce dünyalarına önemli bir yere sahip olmuştur. İnsanlar bu sayede en samimi duygularını meydana çıkarma şansı bulmuşlardır. Semah ayinleri bu durumun günümüzdeki en önemli örneğidir. Kulağa hoş gelmesi açısından imam ve müezzinler de bu konuda eğitimli kişilerden seçilir. İslam dininde de güzel sesle okunan başta ezan ve Kur'an-ı Kerim kıraati gibi dini formlarda tatbik edilen güzel ses ve makamlar yüzyıllar boyu cemaatlerimizi şevklendirmiş, camilere ve toplu ibadet yapılan mekanlara neşe ve huzur getirmiştir diyebiliriz. Dini musiki çeşitleri nelerdir sıralayınız. Camilerde ve tekkelerde yapılan ibadet ve zikir esnasında icra edilen musikiye dini musiki denir. Önce bunu tanımlayalım. Dini musiki ise birincisi cami, ikincisi tekke, yani tasavvuf musiki olmak üzere ikiye ayrılıyor. Cami musiki formları ise şunlardır: Ezan ve kamet, namaz tesbihatı, mevlid, ilahi, sala ve tekbir. Tekke musiki ise daha çok ritme dayalı, bazen bir veya birkaç enstrümanın da kullanılması ortaya çıkan bir musiki türüdür. Peki tekke musiki formları nelerdir? Mevlevi ayini, mersiye, kaside, ismi celal, durak, şuğul, savt ve nefestir. Naat ve ilahi formları ortak özellikleri gereği hem cami hem de tekke musikisinde icra ediliyor.
Ezan ve kâmetin okunmasında dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir? Ezanın okunması için belirli bir makam yoktur. Kelimelerin telaffuzunu bozmamak şartıyla istenilen makam tatbik edilebilir. Ancak vakitlerin insan ruhu üzerindeki etkisi düşünülerek beş vakit için farklı makamlar tertip edilmiştir, tertip ediliyor. Ezan okurken ve kamet getirirken kıbleye dönelmek sünnettir. Ezan namaz vakti girdikten sonra Arapça sözleri ve bilinen sırasıyla okunmalıdır. Ezan içten gelerek okunduğu için müezzinin sesi güzel ve makam bilgisi de olursa ezan çok daha etkili oluyor. Lüzumsuz uzatmalar, gereksiz nameler yaparak ezan sözlerini bozmamak gerekmektedir. Sala'nın ve mevlidin okunuşu hakkında bilgi veriniz. Arapça dua manasına gelen sala, Hazreti Muhammed'e dua amacıyla okunan naattır. Aynı zamanda Müslümanları bayram ve cuma namazına çağırmak, kandilleri duyurmak veya bazı yerlerde cenaze için kılınacak namazı dost, akraba ve komşulara haber vermek amacıyla okunan salatu selamlardır salalar. Salalar tıpkı ezan gibi minarelerden bazen tek başına bazen de iki müezzin tarafından okunur. İki müezzinin okuduğu salaya nedir? Çifte sala adı verilir. Cuma salası cuma günleri ezandan bir müddet önce cuma namazı vaktinin yaklaştığını hatırlatmak amacıyla okunur. Bayram içinde bazı bölgelerde namaz öncesi aynı şekilde salalar okunmaktadır. Günümüzde cenazenin kaldırılacağı vakit namazından bir veya yarım saat önce sala okunmaktadır. Ayrıca bir vefat haberini insanlara duyurmak için de sala okunması gelenek haline gelmiştir. Perşembe geceleri yatsı ezanından önce bazı bölgelerde sala okunduğu da görülür. Peki mevlid nedir? Doğum yeri, doğum zamanıdır. Terim olarak İslam edebiyatı ve sanatında Hazreti Muhammed'in doğum yıl dönümünde yapılan törenleri, bu törenlerde okunmak üzere yazılmış eserlerin ortak adına mevlid denilir. Bir cami musikisi formu olarak mevlid, Hazreti Peygamber'in doğumu, peygamberliği, miracı, mucizeleri ve vefatını konu alan mesnevi türündeki şiirlerin irticali bir besteyle okunmasıdır. Başta Peygamberimizin doğum yıl dönümü yani Mevlid Kandili, mübarek gün ve geceler olmak üzere düğünlerde, doğum, ölüm, evlenme, sünnet, hac ibadetini yerine getirme gibi olayların ardından sevinç ve hüzünlerin beraber paylaşılması için düzenlenen toplantının esnasında okunması toplumumuzda yaygın bir adet haline gelmiştir diyebiliriz ki bir önceki dersimizde, hitabet dersimizin dördüncü ünite konu anlatımında bunları uzun uzun açıklamıştık. Test sorularıyla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi cami musikisi çeşitlerinden biri değildir? Ezan okumak cami musikisinin temelidir. Sala vermek aynı şekilde. Hutbe ise değerli arkadaşlar cuma ve bayram namazlarında minberde imamın okuduğu söz verilen haftanın günün anlam önemiyle ilgili metinlerdir. Tesbihat yine camilerde namaz öncesinde sonrasında, mevlitler de yine cami musikisi içerisindedir. Cevabımız Ceyhan.
Ülkemizde sabah ezanı genellikle hangi makamda okunur demiş. Segah, Rast, Nihavend, Sabah. Değerli arkadaşlar, sabah ezanı sabah makamında yavaş yavaş insanları tedirgin etmeden Salatu hayrun minen nevm diyerek namaz uykudan hayırlıdır diyerek kaldırılan bir makamdır. Diğer makamlarda ilgilenen arkadaşlar öğrenirlerse öğle, ikindi, akşam, yatsı namazları farklı makamlarda okunabiliyor. Aşağıdakilerin hangisi mevlidin bölümlerinden birisi değildir? Münacaat, dua, miraç, veladet, bunların hepsi mevlidin bölümleri. Ancak hicret ise Peygamberimizin altı yüz yirmi iki yılında Mekke'den Medine'ye göç etmesidir. Aşağıdakilerden hangisi musiki için söylenemez? İslam dini musikinin her çeşidini yasaklamış mıdır? Hayır, tam tersine yasaklamamıştır. Musiki insanın estetik duygusunu güçlendirir. Musiki fıtri bir duygu ve evrensel bir dildir. Musik, dini musiki sadece camide icra edilen musiki ibaret değildir. Evet, musiki önemli bir iletişim vasıtasıdır. Ancak A şıkkımız yanlış. Şimdi doğruya doğru, yanlışa yanlış sorularımızı yapalım. Musiki bazı duygu ve düşünceleri düzenli ve ahenkli seslerle ifade etme sanatı. Evet sevgili arkadaşlar, birinci cümlemiz doğru. Toplumların coğrafi yapısı, tarihi birikimi, folklorik özellikleri ve inançları musikiyi beslemektedir ki doğru bir ifade. Hazreti Peygamber musikinin düğünde, yolculukta, savaş ve barış gibi durumlarda da kullanılabileceğini bildirmiştir diyor. Doğru. İlahiler dini musikinin tek örneğidir demiş. Tam tersine değerli arkadaşlar, pek çok örneği vardır. Az önce gördük. Sala sadece ölüm haberini bildirmek için okunur demiş. Yine bu da yanlış. Sala mübarek gün ve gecelerde de okunmaktadır. Şimdi eşleştirme sorularımıza geldik. İslam kültüründe cami içi ve cami dışında dini ibadet ve uygulamanı kullanılan musikiye değerli arkadaşlar dini musiki denmektedir. Kur'an'ı seslerinizle güzelleştiriniz. Hazreti Peygamber ezanın güzel bir şekilde okunmasını istemiş ve ilk olarak Hazreti Bilal-i Habeşi radıyallahu anh'ı ezan okuması için görevlendirmiştir. Tekbir dini musikide Allah'ın yüceliğini ifade etmek amacıyla okunur. Bestesi Buhrirzade Mustafa Itri tarafından yerine getirilmiştir. Cuma namazında hatip minberdeyken cami içerisinde okunan ezana ne denirdi? İç ezan adı verilirdi. Evet değerli arkadaşlar, kanalımızda sınıfınıza ait diğer tüm ders içeriklerini de bulabilirsiniz. Kanalımız Türkiye'de ilk defa YouTube'da tüm dersleri bir araya toplayıp öğrencilerimizin hizmetine sunan tek ve yegane kanaldır. Ve bundan sonra da diğer konularımızı yüklemeye devam ediyoruz. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip arkadaş gruplarınızda da paylaşmanız ki onların da bu bilgilere inşallah ulaşıp başarılı olmalarına vesile olalım diyor. Hepinize derslerinize ve sınavlarınıza başarılar diliyorum ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum.